Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video karşınızdayız. Arkadaşlar en sonki videomu da aynı yerde çekmiştim ve <laughs> aynı şeyi söylemek zorundayım. Kuş sesi gelirse gerçekten çok özür dilerim. Şu an çıkartamam. Dün dediğim gibi şu an yani çıkartamam arkadaşlar. Daha çok öter. Aynılarını tekrarlıyorum, özür dilerim. Arkadaşlar bugün çoğumuzun marketlerde gördüğü, ismini okuyamadığım bir sürpriz yumurtayı açacağız. O zaman hemen başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi üzere süper kahramanlar var ve düşündüğümden daha büyükmüş. Gerçekten daha büyükmüş. Neyse o zaman hemen başlayalım. Şuradan açıldığını sanıyorum. Bu niye bu kadar zor açılıyor ya? Ay. Zor açılıyormuş gerçekten de. İnanmıyorum. Çok zor açılıyor. Hatta açılmıyor. Ah sonunda. Evet arkadaşlar biraz zor açılıyor. Ama inşallah güzel bir şey çıkacak. Şu şekilde paketimiz hemen yırtıldı ve pembe bir sürpriz yumurtamız oldu. Bunların renkleri var arkadaşlar. Ben direkt pembeyi aldım. Elime geleni aldım. Ve açtık. İlk başta içinden tahmin ettiğimiz gibi üzere sanırım Coca-Cola'lı bir şeker çıktı. Ve arkadaşlar eğer siz benim gibi sticker koleksiyonunuz varsa kesinlikle eklemeniz gereken stickerlar çıktı. Şöyle hemen bir gösterelim. Bir parça parça sticker çıktı. Şimdi şunları şöyle dökelim. Arkadaşlar bunun tam ne olduğunu anlamadım. Fakat güzel bir şeye benziyor. İnşallah yanlış bir şey yapmıyorumdur şu anda. Bunu sökelim. Zaten çok kullanacağımı düşünmediğim için kolayca söküyorum. Ve arkadaşlar şunu da sanırım şuradan çıkartacağız. Ah, çok zormuş. Sanırım böyle bir şey. Ne olduğunu gerçekten hiç anlamadım. Arkadaşlar bu ne? Bilenler var mı? Yorumları açmayı deneyeceğim yapabiliyorsam, çünkü bu işte acayip acemiyim. Bunu bilenler varsa yazabilir mi lütfen? Bu ne demek? Bu ne? Nasıl, bu nasıl yapılıyor? Arkadaşlar bir tane buzdolabı magneti çıktı. Bu böyle süper kahramanlarla çok ilgilenmiyorum ama yine de tatlıymış. Ve arkadaşlar bir tane de sanıyorum arkası yine yapıştırmalı bir sticker çıktı ve görmüş olduğunuz üzere şu an kameraya bakıyorum, gözüküyor mu tam bilmiyorum ama şekil değiştiren kahramanlar çıktı.
Ve arkadaşlar şöyle göstereyim. Herhalde bu da bir yazıdır. Bir tane de dövmemiz çıktı. Bunu çok merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu. Bunu hemen bir yere yapalım arkadaşlar. Şuraya yapalım. Ben bunu yapıştırıp geleyim. Arkadaşlar sanırım ıslatmamıza gerek yokmuş. Şu şekilde açıyoruz. Ve atıyorum nereye yapıştırsak şöyle yapıştıralım direkt. Büyük ihtimalle süper kahraman çıkacak. Birazcık görmüşsünüzdür zaten. Şimdi çok yapışmadı ama çekeceğiz. Tamam, ıslatmamıza gerek yok arkadaşlar. Direkt şöylece yapıştıralım. Burada beklesin bir. Biz de daha çok bakalım. Daha çok araştıralım. Yine göstereyim çıkanları. Şöyle bir magnet. Böyle bir yani kahraman değiştiren bir kart çıktı diyelim. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Bunlar koptu arkadaşlar aynı zamanda hemen. Bunun ne olduğunu anlayan varsa ne olur yorumlara yazsın. Açabilirsem yorumları. Lütfen arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu ne? Hiçbir fikrim yok. Nasıl bir şey yapacağım bununla? Ve arkadaşlar bir şekerimiz çıktı. Aynı zamanda da stickerlarımız çıktı. Aslında bunları şimdiden yapıştırsam mı ki? Ama şu an yapıştıracak çok bir yer olmadığı için yapıştırmayacağım. Şöyle bir lollipopumuz çıktı. Bunu hemen açalım. Ee, işte ben böyle şeyleri zaten yemiyorum. Yani direkt açabiliriz. Ama tadına bakacağım sizler için. Evet, sanırım Coca-Cola'lıymış. Tahmin ettiğimiz gibi arkadaşlar kolalıymış. Şuradan bir kutu alalım ve içine koyalım. Heh. Koyduk arkadaşlar. Şu ne kadar bekleyecek bilmiyorum. Şurada bir şey yazıyor fakat çok da okuyamıyorum. Net değil. Şöyle biraz bekledi. Bakalım çıkmayabilir. Sıkıntı yok. Şöyle iyice bastırıp çıkartalım arkadaşlar. Yavaşça. Umarım olmuştur. Ay, çıkartamıyorum. Ve olmamış. Arkadaşlar bir katman daha koymuşlar. Allah'ım yarabbim. Neyse. Hiç görmedim. Belli de olmuyor. Bu katmanı yapıştıracağız. Ben zaten az önce diyorum niye bu kadar yapışmıyor? Bir şey yoktur diye düşünmüştüm. Şu şekilde <laughs> yapalım. İki katlıymış. Daha önce iki katlı görmedim ya da gördüm ben bilmiyordum. Ama yani iki katlı olduğu beni şaşırttı. Ve arkadaşlar şu anlık neredeyse bittiler. Şu şekilde yine şöyle iyice bastıralım. Herhalde bu olmuştur diye düşünüyorum. Açalım artık. Ve evet arkadaşlar olmuş. Şurada göstereyim, hiçbir şey kalmamış. Bu arkadaşlar biraz çıkmadı. O az önce şuraya çıkmış arkadaşlar. Şunu da şöyle yapalım, belki yapışır. Yapışmamış. Bunu kesinlikle elinizle yapmayın bence. Ele yapılıyor fakat dediğim gibi zararlı oluyor.
Böyle kitabı defter yapmanız daha iyi olur. Şu an kamera çok netleştiremiyor. Ama uçan bir süper kahramana benziyor. İsimlerini dediğim gibi takip etmediğim için çok bilmiyorum. Fakat hoşuma gitti. Bu kutuyu başka şeyler için de kullanabiliriz mesela. Arkadaşlar şimdi içinden çıkanlara bir bakalım. Magnet çıktı. Karakter değiştiren bir kart çıktı. Ne olduğunu anlayamadığım ve yorumları açabilirsem size kesinlikle sorduğum iki tane köpük parça çıktı. Alanlarınız varsa lütfen söyleyin. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ama onu kullanacağımı düşünmüyorum. Bir de arkadaşlar şöyle gösterdiğim gibi sticker çıktı. Bunu bir yere yapıştırmayı acayip istiyorum. Gerçekten istiyorum sizin için. Fakat şu an yapıştırabileceğim yer yok dediğim gibi. Yapıştırmayı deneyelim arkadaşlar. Şöyle yapıştıralım mesela. Şu şekilde gayet kolay bir şekilde açılıyormuş. Ha, yapışkanı çok da fazla değilmiş arkadaşlar. Şu şekilde yapıştıralım. Bir tane daha yapıştıralım, alalım. Şöyle. Çok yapışmıyor arkadaşlar ama bu birazcık da şeklinden dolayı, yuvarlak olduğundan dolayı burkarken birazcık gidiyor. Arkadaşlar arkadan kuş sesini duyuyorsanız gerçekten çok özür dilerim. Şu anda yeni öğrendiğimiz kelimeleri tekrar ediyoruz biz. Babacık babacık deyip duruyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yuvarlak olduğundan dolayı çok yapışmadı ama bir tane süper kahraman çıktı. Ve yine süper kahramanlar çıktı. Onların stickerları çıktı. Ve o zaman arkadaşlar şöyle kameramı bir alayım. Şöyle göstereyim. Bir sürü şey çıktı denilebilir. Çok kullanacağım şeyler değil. Dediğim gibi ben bunları süper kahraman sadece dışındaki pakette sanıyordum arkadaşlar. Ama içindeki pakette de varmış ve şu karta bayıldım çünkü daha önceden aldığım böyle kartlar çıkıyordu tabii ki de bazı şeylerden. En net çıkan buydu. Gerçekten çok net gözüküyor. Kamera biraz şey yapıyor olabilir. Arkadaşlar ben bu magneti kullanamayacağım. Çünkü bizim dolabımız cam. Bu magnet kullanılamayacak. Stickerları zaten yapıştırdık. Bu kutuyu artık kullanamıyorum bilmiyorum ama stickerları çıkartacağım. Büyük ihtimalle zaten çok sabit değil. Şu anda yuvarlak olmasından dolayı çok yapışmadılar arkadaşlar. Şekilde bu dövme arkadaşlar çıkıyor mu bilmiyorum. Tenden çıktığını biliyorum. Fakat buradan çıktığını bilmiyorum. Büyük ihtimal birazcık ovalarsak çıkar. Dediğim gibi yine tekrarlıyorum. Şunun ne olduğunu lütfen yazın. Acayip merak ettim. Tabii yorumları <laughs> açabilirsem. Ve evet arkadaşlar şimdilik videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.